Sana sorarım bey baba. Sen misin Cazibe'ye aşık olan kişi?
Teymur Bey yanlışınız var.
Cazibe! Danış hele. Bu mudur? Bak zengederim ha.
Lan geri zekalı, niye ikide bir de zengederim diyorsun?
Ya abicim heyecandan ben her şeyi unuttum. Bir tek o kaldı aklımda, ne yapayım?
Teymur Bey, efendim yanlış düşünüyorsunuz.
Evet Teymur, sevhelirsen. Hulusi Bey evli, eşli kişidir. Nasıl bana aşık olabilir?
He, ben Cazibe Hanım'a nasıl aşık olurum?
Yeter mi abicim?
Yetmez yetmez. Yüzük aldı. Yüzükten yürü. İşler işler hadi.
Yeter.
Cazibe! Nedir o parmağındaki?
Eyvah!
Üzüktür Teymur'um.
Niye? Bir de sana yüzük mü aldı o karttan para? Allah! Buraya.
Nereden çıkarıyorsunuz efendim? Ne yüzüğü? O parmağında. Aa, ben ilk defa görüyorum o yüzüğü. İlk defa görüyorum.
Oha! Öküz gibi de yüzük almış be.
Efendim ben o yüzüğü alayım isterseniz. O adamla karşılaşınca al kafana çal diye atarım kafasına.
Yok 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 yok. Bende kalsın yüzük, ben onun parmak izine bakarım.
Ben sana şimdi parmağı göstereceğim, göreceksiniz. Ver şunu.
Yani Cazibe sen dersin ki o adam bu adam değildir. Öyle mi?
Değildir. Hulusi Bey benim atam yaşındadır, görmürsen.
Efendim ata derken yani baba, baba yaşında.
Ne? Baba mı?
Ha baba.
Efendim?
Ya doğru doğru. Yani ben Cazibe Hanım'ın atası yaşındayım Teymur Bey. Bütün bunlar nereden aklınıza geliyor? Bana izin verirseniz ben artık gideyim. Büroda yapacak işlerim var da.
İyi. İyi. Sen git. Yalnız bilesen seni gözüm hiç tutmamıştı. Eğer seni bir daha Cazibe'nin yanında görürsem...
Yok, yok efendim, görmezsiniz. Niye göreceksiniz ki? Ben zaten buraya Kemal'e bir uğramıştım. Dosya vermek için. Bak bak.
Ha, o zaman şöyle bu ay içinde sen çalışanlarına güzel bir ikramiye ver.
İkramiye mi?
Teymur Bey affedersiniz, bir şey soracaktım. Gelir misiniz?
Teymur Bey, beyefendinin iş yerindeki iç işlere karışmazsanız çok sevinirim. Gerizekalı, ne yapıyorsun belli edeceksin.
Ya ne bileyim abicim, öyle bir şeyler kopartırım falan dedim.
Ben senin şimdi bir şeyini koparacağım, göreceksin gününü. <laughs>
Kemal'cim iyi geceler. Cazibe Hanım iyi geceler. Teymur Bey iyi geceler.
Aa, yüzük tabii.
Yüzüğü verin adama, yazık ki o kadar kursaydı.
Hulusi Bey, Allah canımı alsın, çok ucuz yırttınız ha.
Haklısın Kemal, yani ömrümden 5 yıl gitti ha.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence kalan ömrünüzle kurtardınız. Az kalsın pamukla tanışacaktınız. Bu yüzüğü de isterseniz yengeye verin. Özür mahiyetinde. Hadi bakalım. Lan Barış.
Kemal?
Gel sana bir sarılayım be hayvanım. Gel. Gel. Gel.
İş güç kariyer cazibe yahşi.
Kardeşim benim be.
Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.